Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır Türkiye kanalına hoş geldiniz. Çekilişimize başlamadan önce bir önceki e, çekilişimiz olan üç yüz elli T L'deki malzeme kutusu hakkında bir bilgi vereceğim. E, bu çekilişimize kazanan arkadaşına yazık gönderemedik. E, çünkü kendisi kanalına veya herhangi bir yere bir maille veya herhangi bir iletişim bilgisi koymamış ve kendisi de bize ulaşmadı. Büyük ihtimalle abone oldu ama bildirimleri açmadığı için işte gördüğünüz gibi bu arkadaş kazanmıştı. Yaklaşık bir hafta kadar bekledim. Herhangi bir sonuç gelmedi. Ee, videomuzda bir de yedek bir tane arkadaş seçmiştik. O kendisi bana direkt Instagram'dan ulaştı. Ben de kendisine bir hafta kadar bekleyeceğim. Arkadaş herhangi bir iletişim, e, iletişime geçmezse size göndereceğim demiştim. Yaklaşık hatta üç hafta kadar bekledim. Ne yazık ki arkadaş e, herhangi bir şekilde benimle iletişime geçmeyince e, Yasin arkadaşımıza ürünleri gönderdik. Instagram'dan da zaten e, ürünlerin e, gönderdiğim bilgi, kargo bilgilerini paylaştım. Kendisi de zaten videonun altına gördüğünüz gibi ürünlerin ulaştığını, aldığını kendisi zaten belirtti. E, demek istediğim şu, yani sadece bu tür çekilişler veya diğer video paylaşımlarında sadece abone olmanız yetmiyor. En önemlisi lütfen bildirimlerinizi açınız. Zaten on on beş gün arasında bir video yapıyorum. Hiç yoktan videolarım e, paylaştığımda size bir bildirim gelir ve sizin de haberiniz olur. Bu bilgiden sonra e, şarj tornavida çekilişimize başlayabiliriz. Öncelikle videomuzdan e, linkimizi kopyalayalım. YouTube çekiliş e, kanalımıza linkimizi yapıştıralım. Burada e, bu sekme birden fazla yorum yapan arkadaşların sadece bir yorumunu kabul etmesi için bir filtre. E, haksızlık olmasın diye bu seçeneği seçiyorum. Çünkü normalde otuz dört tane ayrı kişiden yorum gelmiş ama e, videonun altına baktığınızda elli bir yorum var. Demek ki bazı arkadaşlarımız birden fazla yorum atmış. Bu şekilde tabii haksızlık olmaması için bu seçeneği işaretliyorum. Şimdi start verelim ve kazanan arkadaşımı belirleyelim. Evet, e, kırmızı koltuklar. Çekilişe katılmak istiyorum. Şeyini de yazmış, Instagram adresini de yazmış. Bu arkadaş da iletişime direkt geçebilir. Mail, şey, Instagram üzerinden. Ben de kendisine zaten şu an bilgilendirme vereceğim. Dediğim gibi kanalımıza abone olduğunuzda lütfen bildirimleri açmayı unutmayınız. Ürünler içinde e, kazanma şansınızı boşa harcamayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Flow like water, so I'm going mainstream.
I'm going mainstream.